Herkese merhaba canlarım. Bugün sizlerle birlikte dokuz yüz on abone olmuştuk. Bunu kutlamak istiyorum. Yani sizin sayenizde tabii ki de dokuz yüz abone olduk. Yani buna inanamıyorum. Gerçekten hayallerime kavuştum. Tabii ki de hayallerimdi ama başka hayallerim de var tabii ki de beş bin abone olmak. Ama tabii ki de size minnettarım. Böyle partideyiz arkadaşlar. Çünkü hani dokuz yüz abone olduk. Parti yaptım. Benim de, benim bir pastam olacak yani dokuz yüz abone ol için aslında yani pastam olacak, getireceğim hemen. Arkadaşlar aslında pastamız yok. O yüzden başka bir şey olacak ama söylemeyeceğim. Ay, ay, ayıp olur yani, sürpriz. Arkadaşlar dokuz yüz abone olduğumuz için size bir hediye vermek istiyoruz. Yani bir çekiliş. Bakımlı köpek çekilişi. Yani değerli aslında. Böyle şey takabiliyorsunuz. Benim en değerli petim benim. Ben çok seviyorum ama size vereceğim. Çünkü dokuz yüz abone olduk. İlk yorum yapına vereceğim. Tabii ki de adınızı yazmayı ve numaranızı yazmayı unutmayın. Şimdi pasta geliyor. Yani neyse hani aslında pasta değil. Ama sürpriz. Pastaya geçmeden önce dokuz yüz abone için hediyelerimi göstereceğim. Yani bana ailem verdi. Birincisi böyle bir toka. Kalp. İkincisi bu. İkincisi, üçüncüsü bu. Ben Hello Kitty'yi çok seviyorum arkadaşlar. Dördüncüsü ve şöyle bir toka böyle. Bir tane daha. Böyle bir tane toka. Şöyle yapabiliyorsun. Ondan bir tane daha. Hediyelerim buydu. Şimdi pastaya geçeceğim. Pasta değil de işte. Arkadaşlar pasta olmadığı için elma götürdüm. <laughs> Şimdi yiyeceğim. Böyle yedim. Tabii ki de bitireceğim. Size iğrenç geldiyse özür dilerim. Biraz biraz çekmeyeceğim. Ve elmamız bitti. Şimdi arkadaşlar videonun şimdi arkadaş videonun sonuna geldik. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum.